Ve kalan bölümde de Fenerbahçe'yi konuşmaya başlayalım. 46 puanı var Fenerbahçe'nin, haftaya ikinci basamakta giriyor Sarı lacivertliler ve devre arası transfer dönemini dikkat çekici hamlelerle geçirdi Fenerbahçe. Özellikle orta saha bölgesinde çok önemli iki oyuncuyu kadrosuna kattı. Yarınsa ligde rakip iç sahada Gençler Birliği olacak. Çok ligde tabii ki her hafta belki aynı yorumu yapıyoruz ama puan kaybına tahammül olmayan maçlar mental anlamda puan kaybeden her takım için, yani bu Galatasaray'da olabilir, Fenerbahçe'de olabilir. Mental anlamda sorun çok çabuk yaşamaya başlıyor artık kulüplerimiz, ligde özellikle. Transferlerle başlayalım ve yarına dair nasıl bir maç bekliyorsunuz, bunu konuşalım.
Başarılı bir transfer süreci geçirdi mi dersen Kante üzerinden evet diyebilirim. Çünkü çok önemli bir transferi gerçekleştirdi. Hatta bu transferde de yattı derken Sayın Cumhurbaşkanımızın gezi sırasında denk gelmesi, bu transfer olmaması ve direkt bir şekilde müdahale olması önemli bir transferde aracı olması çok bence Fenerbahçeler adına, futbol severler adına güzel bir şey oldu. Ben çünkü Kante'yi burada izlemekten açıkçası gurur duyarım. Yani Kante Türk futbolunda görmek,
Bu arada Sayın Erdoğan'ın birçok kulübe, hatta yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin farklı konularda desteği olduğunu zaten biliyoruz hepimiz.
bunu ben söylediğim zaman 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 kızıyorlar. Ya şimdi
Bu bazen transfer oluyor, bazen başka bir konu oluyor.
kimse şunu söylemesin. Fenerbahçe'ye yaptı. Galatasaray'a da, Beşiktaş'a da, Trabzonspor'a da, hatta Anadolu kulüplerine de. En başta söyleyeyim, uzun yıllardır Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan futbolun, sporun bizzat içinden gelen bir kişi. Kendisi sporcu kimliğiyle bilinen, belediye başkanlığında, il başkanlığında hep sporun içinde olmuş bir kişiden bahsediyoruz. Ya kulüplerimiz bir defa özellikle şu UEFA'dan borçsuzluk yazısı alınacağı zaman, vergi dönemine geldikleri zaman bir futbolcu ödenecek paranın çok üzerinde vergi dönemi geldiği zaman ya taksitlendirelim ya da vergi affı isteyelim. Bugün bankalara göbekten bağlı olan kulüplerin TL'ye çevrilmesinde hükümetin çok ciddi katkısı var.
Evet.
Dönemin Spor Bakanı Recep Tayyip Erdoğan dahil. TL'ye çevrildi çünkü Euro bazında borçlandı. Ondan sonra bankalar birliğinden çıkılması, keza aynı şekilde devlet bankalarına yapılandırılması. Bunların hepsi özel bankalardaydı.
Bu gayrimenkul projeleri, kulüplere tahsis edilen arsalar, araziler.
Gayrimenkul projeleri. Yani şimdi burada kızmaya gerek yok. Ben tek tek söylüyorum.
Yok, kızılacak bir konu yok.
Osimhen transferinde de mesela Sayın Cumhurbaşkanımız kupayı almaya gittikleri zaman Osimhen'i sorduğu zaman orada da mesela yine aynı şekilde Nijerya'ya bir seyahat seyasında sorulmadı mı zannediyorsun Osimhen'in? Osimhen son güne kadar beklendi. Tıpkı Kante transferi gibi oldu. Ya burada bana mesela şimdi sen ne anlatıyorsun diyenler mutlaka olacaktır. O gün de söyledim. Icardi transferi yapılırken de ya maddi ya manevi bir şekilde çakışıyorsunuz. Çakışıyorsunuz. Ya da vergi borcuna çakışıyorsunuz. Yani o yüzden burada sadece bir takıma yapılmış gibi değil, her takıma devlet bir şekilde destek oluyor.
Farklı bir anlam aramamak gerekiyor. Bu gayet, bence katılıyorum. Gayet normal, doğal bir durum. Herkes kendi penceresinden bakarsa devletin her takıma, her kulübe, altını çiziyorum yani sadece büyük takımlar da değil bu arada, desteği olduğunu bence görecektir, hatırlayacaktır.
Devletimiz şu anda bu kulüplerin,
Biraz geçmişe de bakmak gerekiyor.
devletimiz Geçmiş yıldan itibaren söylüyorum.
Sadece bugüne bakmamak gerekiyor.
Ben kasaba bakkala borçlu olduğu dönemlerden biliyorum kulüplerimizi. Bizzat biliyorum. Bugün eğer devletimiz kulüplerimize çeşitli yardımları, çeşitli desteği vermemiş olsaydı bugün çok daha farklı durumlarda olabilirdi. Yani hacizler vesaire, kulüp satışları iş olarak falan gelebilirdi yani. Transfer sürecindeki yasaklı dönemlere girilebilirdi. Anadolu'da takımlar görüyoruz ya, oralarda da var bizim bilmediklerimiz. Yani sonuçta bildiğimiz hep biz büyük takımımızdan konuşuyoruz. Dolayısıyla burada
Bizim kulüplerimiz biraz evin şımarık çocuğu gibi. Hani herkes hep işte diğer çocuğu göstererek, baz alarak hayatına devam etmeye çalışıyor ama geçmişi, dünü unutmamak gerekiyor. Hep sadece bugünü düşünüyoruz. Öyle değil. Biraz hatırlamak lazım yani geçmişte her kulübe bir dönem bunlar yapıldı. Guendouzi transferiyle aslında transfer döneminde ilk o sükseli girişi Fenerbahçe bu şekilde bu transferle yapmıştı. Hatta Musaba, Mert Günok, Süper Kupa'da Guendouzi'nin ortaya koyduğu performans, elde edilen şampiyonluk, bir anda Kante gündemi, Lookman transferi belki biraz hayal kırıklığı yarattı. Çünkü yine çok olacak gibi görünüyordu. Fakat bir anda İbre Atletico Madrid'e döndü. En çok konuşulan konu da santrafor takviyesi. Yani yapmadı demek istemiyorum çünkü Sıddık'ı, Şerif'i kadrosuna kattı Fenerbahçe ama tamamen potansiyele ve geleceğe biraz daha yapılmış bir transfer gibi ana planda bir santrafor takviyesi Fenerbahçe yapmadı gibi görünüyor.
orada da şöyle bir şey oldu. Galatasaray'a benzer bir şekilde beklentiyi çok yukarıya çektiler. Golcü transferinde de orta saha transferi kalabalıktı ama kanat forvet transferinde isimler çok farklıydı. Lookman transferi bitti denildi. Kante transferi bitti denildi ama sonradan zorlu şartlarda bittiğini biliyoruz. Santraforunuz iki tane var. İkisi de bir var bir yoktu yani. Birisi hiç yoktu. Ben En-Nesyri'yi çok tutan ama son 6 ay bir senesinde hiç tutmayan ve oynadığı her maçta Fenerbahçe'yi bir eksikle oynattığını ifade ediyordum. Yine sözümün arkasındayım. Gittiği yerde ilk maçta da bu tepkiye neden olmuş zaten. Yani gidişi varlığıyla yokluğu arasında belli olmayacak hiç üzülmez Fenerbahçe taraftarı. Ama golcü konusunda evet Şerif genç bir oyuncu, fizikli bir oyuncu. Havaalanında ilk indi görüntüyü gördüğüm zaman dedim ki ya bu Fenerbahçe'de hakikaten genç ama muazzam bir golcü transferi. Fizik olarak Drogba vari bir fiziği vardı mesela oyuncunun. Kalabalık da bir aile geldi. Belli ki uzun yıllar kalacağım diyor. Aidiyeti gelmeden aidiyeti hissetmiş. Gördün değil mi gelişini? Ne kadar kalabalık bir aileyle geldi.
Evet, evet.
Beklentim yüksek oyuncudan. Onu söyleyeyim. Ama transfer sürecinde şu anda bir Kante transferi olmamış olsaydı Fenerbahçe'yi çok ağır bir eleştiri beklerdi. Fenerbahçe bunu risk olarak aldı. Golcü transfer yapamadı. Uğraştı ama. Golcü transfer yapmak kolay değil devre arasında. Hele golcü transfer yap. Yok zaten.
Tabii. Yani özellikle hazır oynayan bir santrafor almak takımından daha zor.
Yok ya dünya ben Şerif konusunda Fenerbahçe Belki iddialı olacak ama En-Nesyri'de bulduğu şansı bulursa En-Nesyri'den daha başarılı olur.
Hatta Jhon Duran'dan.
İkisinden de daha fazla olur. Jhon Duran bir defa takımı çok bozan, takım oyununa hiç uymayan, çeşitli ahlaksızlıklar da yapan, futbolcu arkadaşlarına, hocasına, takımdaki dengeleri bozan bir oyuncunun takımdan ayrılması hiç kimseyi üzmemiştir. Önümüzdekileri göreceğiz. Futbolcuların diyaloğu, hocasıyla diyaloğu. Yani En-Nesyri, bak ona söyleyeyim, sakin, yapısıyla gol kaçırdığı zaman sadece bu hareketi yapardı. Çok yaptım. Bitti. Ya gol kaçırdığı zaman kendine de kızarsın. Ben burada bir hata yapsam kendimle böyle bir 3 saat falan yüzleşirim yaptığım işte. Ama öyle değildi. Rahat yapısı vardı. Ama Jhon Duran yani hakikaten de futbol içinde, tırnak içinde söylüyorum, futbol içindeki ahlak dışında birçok hareket yapan bir oyuncudan bahsediyor. İkisinin de ayrılığı iş değil. Burada ben Tedesco'nun da gençlere de çok şans vermesinden dolayı bak Avrupa kadrosunda 4 tane genç var. Ligin kupa maçlarında falan verdiği gençlere baktığım zaman en çok gençlere değer veren Tedesco ile beraber
Evet. Bu arada Tedesco, yani Fenerbahçe açısından da Musaba'nın özellikle kadroda, UEFA kadrosunda olmaması biraz
orada teknik adamlar ikna ediyor.
tartışıldı diyeyim.
Orada önemli şey teknik adamlar. Şimdi Musaba Samsunspor'dan geldi buraya. Nerede olduğunu çok iyi biliyor. Gelirken de söyledi Fenerbahçe'de oynamak çünkü az önce Sekitika örneğini vermiştim ya mesela gelirken büyük açıklamalar yapmıştı orada olmanın. Musaba için Fenerbahçe'de olmak büyük şanstı.
Toparlayalım.
Avrupa'da olmaması çok üzücü bir şey değildir kendisi için. Trabzonspor'da kutluyorum. İki sene sonra önemli bir galibiyet aldı.
Önemli bir galibiyet aldılar.
Yeni transferlerden stoperini çok beğendim. Sol bekte önümüzdeki haftalarda daha iyi olabilir. Onuachu çok daha değer görmesi lazım. Osimhen neyse Onuachu da o gol krallığına da yerleşti. Trabzonspor için çok büyük bir şans. Fenerbahçeli olsam, Fenerbahçe futbol sever olsam ya şu oyuncuyu biz niye almadık? Her defasında derim yani.
Bir sonraki haftada Trabzonspor'la Fenerbahçe Lig'de karşı karşıya gelecek.
Çok güzel bir maç olacak.
Çok teşekkür ederim Savaş Çorlu, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları diliyorum herkese.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Savaş Spor'unu bugünlük noktalıyoruz. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.